İnsan, varoluşun en karmaşık varlığı. Sanıyor ki kendisi sahip olduklarıyla sınırlı. Adı, anası, babası, işi, eşi, çocukları. Bazen de almaya doyamadığı eşyaları, evi, arabası. Görünen de simgeler onu bedeni. Eli, kolu, bacağı, gözleri, iç organları, beyni, kalbi, tüm fiziksel yapıları. İşaretler verir beden iç dünyadan ve dış dünyadan gelen zararlarda. Zihin bedenin gemi kaptanı, rotası sana bağlı. Zamanlar geçerken yaşamda yaşanılanlar rehber olur bedenin sağlığına. Sağlıksızlık başlayınca sen anla ki yanlış davrandın kendine, zihninden ibaret sandığın kendince. Zihnimiz aynada gördüğümüz ile kısıtlar bizi. Oysa zihnimizin ötesindeki dehlizlerde neler gizli. Derdinin dermanı aslında senin bilinçaltında. Yaşlandıkça değişir bedenin yetkinliği, işlerliği. Hele hele çok yıprattıysan düşüncelerinle kendini, elbet beden verecektir sana sinyalini. İçsel dünyamızın şifresi beynimizin ve hormonların dengesinde. Nice oyunlar oynar o biyokimyasal değişim bizlere. Mümkün olamayacağını sandığın gelir seni bulur. Ya da çok sevdiğin canının ta içi bir sevdiğini. Hayat kılı kırk yararak geçerken sağlıksızlık, hasta günler herkesin en ince çizgisi. Bedende, madde temelinde ya da ruhumuz dediğimiz o derin evrenimizde dengeler bazen bozuluverir birdenbire. Oysa ne yolundaydı her şey? Nasıl da gidiyordu hayat? Bazen acısı, bazen de tatlısıyla. Sırası mıydı ama şimdi bunun ya? Ömrün etkileri örseler elbet bu bedeni. Şen şakrak kahkahalar kesilir, gözyaşı alır onların yerini. Gözler ki aynadır sana tüm duygularında.
Korkma ey insan, yaşıyorsun bir çağ yangınında. Hiç bitmedi ki savaşlar, salgınlar, haksızlıklar bu sınav yeri olan güzel terrada. Acı acı ambulans sesleri deler gecenin karanlığını ya da gün içinde kuş seslerinin cıvıldayışını. İçin sızlar, dersin acaba kimin ki bu acı anı? Ülkendeki, dünyadaki karmaşıklık çaresiz hissettiriyor. Tankla, tüfekle yapılan savaşların yerini çağ atlatan teknolojiler alıyor. Çığırından çıkışın ahlaksız girdabında konulan yasaklar izole edilen insanlığı her geçen gün daha da hasta ediyor. Sen örselendin sevgili üst yaratılış varlığı. Unutunca kendinin gerçekten kim olduğunu, sen parçalandın. Her baskıda korkarak bırakınca iyilik için kenetlenen ellerini, varlığının temeli, yürütmekse neslini, her şey senin içindeki iyilik enerjisinde gizli. Şifa diliyorum tüm dünya mevcudatına. Yıllardır mahvettiğimiz çevre sonucu salya salan denizler, faydalı olan algleri bile aşırı çoğaltarak çevirdiler adeta bir tehdide. Balıkçılar balık tutamaz oldu çoğu yerde. Katrana döndürdüğümüz tanker kazalı denizlerde cansız balıklar vurdu sahillere. Ağaçlar, bitki örtüsü, her şey hasta. İnsan denilen varlığın kendisi de. Fizikselden öte ruhsal denge kayboldu. Bu bencilliğin zalim oyunu sayesinde herkes korkuyor bir şeylerden ve daha çok çekiliveriyor kabuğuna, sakin limanı zannettiği yalnızlığına. Ben şifa diliyorum tüm toplumuma. Bedensel arızaları başlatan kaygılı zihinli insanlarıma. Makro evrendeki tüm şifa enerjileri mikro evrenimizdeki anahtarlarla ilintili. Sende olan gerçek bilgi senin kim olduğunun delili.
Nefesin içinde. Sen onu kullanmayı bil hele. Şifacı sensin, en uzak durduğun o kendine. Sevgiyle açacaksın tüm kapıların kilidini. Senden ayrı tutmayacaksın başka bedendekini. Tüm bedenler ve zihinler o yüce Yaradan'da birleşir. Evren sana ona sunduklarınla cevap verir. Hayatlar sana varışta aşılan kilometrelerdir. Şifa diliyorum insanlığa, tüm mevcudata. Biliyorum bulunacak bu şifa birlik inancıyla. Sen esen olacaksın ki ben esen kalayım. Sen gülümseyeceksin ki dinecek benim de gözyaşım. Birimizden geçen yol hepimize çıkar. Şifalar yükselmiş bilinçlerle ışıldar. İyilik hüznü bitirir, ağrıyı dindirir, çaresizi sevindirir. Bu anlattığım bir peri masalı değildir. Sevgiye gayret her kitapta, her dilde insana umduğu şifayı getirir. Şifa senin içindeki ulaşman gereken o yüce bilgedir.